Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosu yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün kariyer videomuza başlıyoruz. Ankaragücü'nü alacağım bulursam. Şöyle bir bakalım ligde neler var. Bize yine teklif gelmiş. Evet, hemen Türkiye Ligi'ne gelelim. Evet, kutsal Ankaragücümüz burada. Bakın lige girerken 3 gün olmasına dikkat edin. Görüyorsunuz 3 gün var. Hatta 3 gün 10 saat var. Ankaragücü'nü kontrolümüze alıyoruz. Ankaragücü'yle yargı dağıtacağız. Şöyle bakalım Ankaragücümüze. Hemen ilk yapmamız gereken, görüyorsunuz, antrenman sahasını geliştiriyoruz arkadaşlar. 66 <laughs> takım gücümüz var. En iyi adamımız Kılınç mı? Aynen, Sov var işte. Şöyle hemen satış listesine koyalım arkadaşlar. Bu aralar iyi bak fiyat aralığında. Siz sona dayıyorsunuz. Sona dayınca çok az gidiyor. Bak böyle. Daha bunlar hani düşükte olduğu için bu sondan bir tık öne çekin. Daha yüksek olsa biraz daha öne çekecektik. Anladınız mı? Bu sayede daha hızlı alsat yapıyoruz. Bakalım alsatlarla nerelere geleceğiz? Ligde hangi konumda olacağız? Şampiyon olabileceğiz mi? Kupayı alabileceğiz mi? Hep beraber bu serüvende olacağız arkadaşlar. Beni yalnız bırakmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bol bol yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bu arada bu seri devam etsin mi? Sizlerin de fikirlerini istiyorum. Bakın en yüksek burada. Yine 4 büyükler görüyorsunuz. Biz burada 16. sıradayız. Ankaragücü'nün gerçek gücünü herkese gösteririz. Hadi bakalım, sıra videonun devamı gelecek. Evet arkadaşlar, ligin ilk maçı Beşiktaş deplasmandayız. Biz takımımızı geliştirdik ama Beşiktaş yavaş yavaş gelişmeyi tercih etti. Kendi keyfi bilir. 4-3-3-5 Şubat'ı kullandım arkadaşlar. Ben burada size taktikleri, hangi taktikleri kullandığımı göstereyim bu kariyerimde. Bu kariyeri full video gelecek. Kullandığım taktikler olsun, içerikler olsun. Yeniyim yenilim hiç fark etmeksizin tüm taktikleri göstereceğim. Evet, Harry Kane'den ilk golümüz geldi. Şöyle gelelim. İkinci yarıya başladık. Sarı kartlar peş peşe geldi. Evet, Kore'nin golü geldi. Bak, gol asist yapanı iyi bakın. Real Madrid'in defansif orta sahası Tachinama o muydu neydi, tam da ismini hatırlamadım. Evet, 2-1 oldu. Fernandes Korea ile yine. Evet, 3-1 ilk galibiyetimizi aldık. Ligin ilk maçında deplasmanda. Bak, korner kullanıcımızı gördünüz orada. Biraz hızlı geçtim. Şöyle istatistiklere bakalım. Pilimiz de bitiyormuş. Şöyle geldik. Rakip 4-3-3A'yı seçti. Biz de 4-3-3B'yi seçtik. Şubat günceli denedik değil. Yani Şubat günceli yaptık. Görüyorsunuz hani iş yapmıyor diyenler var ya. Dur şuradan bir taktiğe gireyim.
Şöyle hem sizlere de göstereyim. Kanatları kullan. Mevkiler sabit oynadım. Rakipten 6 rank üstündüm. Alan markajı, offside kapalı gördüğünüz gibi. Hakem yeşili de çok agresif oynadım. Neden? Baskım 59'da olduğu için hem de bir tık da riski aldım. Yine burada baskı dengeli 59. Ofansif stilimiz 63. Yüksek hızla paslaşma 75'i tercih ettik. Yani Şubat güncel 4-3-3B'yi tercih ettik arkadaşlar. İlk maçta ilk galibiyeti aldık. Şöyle bir gelelim bakalım. Videonun başında hatırlarsanız kadro değerimiz bak 178 milyon oldu. Ligin başlamasına 3 gün olan liglere girin arkadaşlar. Şöyle kadro değerine gelelim. Bastık. Kadro değerinde birinci olduk görüyorsunuz ki bu daha başı bak coins, hani hep biliyorsunuz ya senin coins'in var, coins'in var. Al işte 0 coins'te girdik lige. Kamp bile ben atmayacağım, emin olun. Gizli antrenman atmayacağım. Direkt kendi taktiklerimle devam edeceğim. Büyük ihtimalle illa bana atanlar olacaktır ama biz de anti taktikler yapacağız. Başarılı olayım olmayayım tüm maçları sizlere bu kariyeri, Ankaragücü kariyerini sizlere göstereceğim. Şöyle bir lig tablosu yapalım. Burada Trabzon 2'de 2 yapmış. Biz de burada ilk maçımızı yaptık. Geldik şöyle. Takımımızı bir hemen beraber inceleyelim. İshak var. Harry Kane var. Korea var. Bugün 2 gol attı. Takaneme neymiş o? Takomeni. Takomeni diye herhalde okunuyor büyük ihtimalle. Değişik bir isim var. Görüyorsunuz Leipzig'ten yine bir kardeşimiz var. <laughs> Okuyun bu isimleri, gülünç olacak. Laporte, Hakimi, Upamecano ve Kunde görüyorsunuz. Donnarumma da kalemizde. Alsatlarla güzel gidiyoruz. Güzel bir alsat takvimimiz var. Şöyle geldik. Sizlere de örnek olsun. Bak bugün aldık Samedo Lengiso'yu. İşte bak 30-21 milyon adam sattık. Geldik burada Kore'ye almışız görüyorsunuz. Hernandez 21 milyon. Çok ilginçtir ki Beşiktaş benden Dembele aldı. Ne mantıklı aldı onu da bilmiyorum. Bak burada Dembele aldı. Ben de sonrasında Laporte ve Nübel aldım alsat için. Çok değişik. Beşiktaş'ın benden oyuncu alması. Geldik burada yine biz Hernandez'i almışız. Görüyorsunuz. Takomeni'yi aldık. Dembele'yi almıştım zaten, o da benden almış. Çok değişik. Ben olsam ligdeki asla adamdan oyuncu almam. Alsatlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Ligin başlamasına 3 gün ola geldik ve hızlı transfer bizi de vurdu. Bu arada bakın ne yapacağımızı göstereyim. Böyle uzun liglerde, tamam bak böyle uzun liglerde geldiniz buraya. Stadyum neredeydi? Stadyuma geldik. Ben neden stadyumu bulamadım?
Stadyuma geldik. İlk önce görüyorsunuz antrenmanı geliştiriyoruz. Neden? Çünkü lig uzun olduğu için ilk önce güçlü oyuncuları bir an önce kadromuzu daha da güçlendirmemiz lazım. Lig kısa olsaydı sahayı geliştirecektik. Lig kısa olduğunda sahayı neden geliştiriyoruz? Bu açıdan %2, %4, %6'yı kazanma olasılığı artsın diye. Bu büyük bir avantaj kısa liglerde ama uzun liglerde en büyük avantaj burada işte %10, %25, %50 gelişim gibi. Bu baz alacağınız yine ölçütlerden biri, püf noktalardan biri arkadaşlar. Bu şekilde siz de takımınızı al satları yaparak geliştirebilirsiniz. Ankaragücü kariyerimiz yalnız Ankaralı olduğumuz belli olsun. Ankara kariyerimizde görüyorsunuz özel teklif de varmış. Bitmiş mi özel teklif? Tamam, sıkıntı yok. Mbappe düşmüş. Büyük ihtimalle al satlarla Mbappe'yi Ankaragücü'ne kazandırabiliriz. Kazandıramasak da sıkıntı yok. Ligde hedefimiz şampiyon olmak, kupa almak ve sizlere tüm taktikleri deneyerek içerik sunmak. Tabii ben şimdi en güçlü takım olduğum için arkadaşlar yani tutup da adama 4-5-1 yapacak halim yok. Takıma uygun 4-4-2 olur, 4-4-2-B olur, atıyorum 4-4-2A olur, 3-4-3 olur, anladınız mı? Bunları en azından görürsünüz. Hani bazı kardeşlerimiz diyor ya iş yapmıyor diye, iş yapmıyor diye bir şey yok. Siz güzel denerseniz, güzel oynarsanız gerisi hikaye olur. Ya bu taktikler illa patlayacak. Ben %100 kazanır demiyorum zaten ama en azından %90 puan ve puanlar aldığın taktiklerimize en azından bir like'ı hak ediyor. Sizleri seviyorum. Hadi bir de diğer slotlarımıza bakalım ben çok hızlı şekilde. Evet arkadaşlar, Arap Kahramanları klanının düzenlediği turnuvada geldik buraya. Dün ilk mağlubiyetimizi aldık. 9 maç, 9 gol atıp 2 gol yedik. O da yani biraz şansa yenildim maalesef. Şöyle geldik. Sonuçlara girelim. 1-0 yenildik. Dakika 86'da gol yedim. 5-2-3 yapmış. 6-3-1'di. Ona göre taktiğimi yapmıştım ama 5-2 güzel taktik. Ben saat gece 2'de olduğu için beni gafil avladı. Şimdi diğer slotumuza gidelim hemen. Nottingham'la çok iyi gidiyoruz burada. Bir puan fark kaldı. Burası gayet güzel bir turnuva. Herkes, katılan herkesin eline emeğine sağlık. Buradan tüm hocalarıma da selam olsun. Çok eğlenirim harbiden burada. Şöyle geldik. Kadro değerinde de bayağı yükseldik. İnşallah <laughs> bu sefer 4. sezonum burada. İkinci bitirdim. Kupa finalde kaybettim. Yarı finalde kaybettim. 4 sezonda hep kafaya oynadık ama bir türlü şampiyonluk gelmedi. Hatta bir keresinde ikinciydim. Yensem birinci olacağım. Bir de yenildim, üçüncü oldum. Beni yenen takım ikinci oldu. Üçüncü takım birinci oldu. Çok değişik bir hal aldı orada.
Acı, biz berabere kaldık ya da öyle bir şeyler mi oldu? Ne oldu hatırlamadım tam da ama bir karma karışık hal aldı orası da. Onlara selam olsun. Ekip savaşında da arkadaşlar şöyle bir bakalım ekip savaşına. Yine burada lideriz. 3 galibiyet 4 beraberliğim var. 7 gol atıp 2 gol yedim. Rakibe göre taktik yapıyoruz burada. Şöyle bir şey var. Adamlar uçtular. Biz 328 milyona gelmişiz. İyi alsatlar yaptık cidden. Ama yani bilmem günahını almayayım da sanki para almışlar gibi. Sonrasında tabi alsat girince bayağı güçlendirirler takımlarını. Şu neydi, PUBG diyecektim bak. OSM'nin olaya şunu katması çok kötü oldu. Geldim burada. Yani klan savaşlarında bile 449 lira basıp 100 mi alıyorsun? Biz rakiplere <laughs> kaç fark attık hatırlamıyorum. Birden ne kısmetse rakipler öyle bir hal aldı ki habire şey yapıyoruz. Ya burada mağlup olmak da var. Tabii ki galip olmak da var ama parayla ne bileyim hani biz öyle gördük. Belki yanlış da algılamış olabiliriz ama bir anda öyle uçmaları da değişik oldu. Özellikle birinci takım yani birinci takım derken maddi olarak birinci takım Hammari miydi? Hammari'ydi galiba. Evet, Hammari'nin birden uçması çok tuhafımıza gitti. Biz de boş değiliz tabii ki. Biz de gelişiriz. Biz alsat yapıyoruz. 102, 102 yani bu transfer şeyini iyi kullandık. Rakibimi tebrik ediyorum. Tebrikler diyoruz. 9 farklı öndeyiz. Biz bitti demeden bitmez. Sıkıntı yok. Yenilirsek tabii ki tebrik edeceğiz her zaman olduğu gibi. Yenersek de tebrikleri kabul ediyoruz. Allah'a emanet olun. Ankaragücü kariyerim böyleydi. Slotlarımızı da gezdik. Allah'a emanetsiniz. Like atın, abone olun. Bu arada bu serinin devamı gelsin mi? Hadi yorumlara.